Red Bull Solo Q'ya hoş geldiniz.
Crystal büyük ihtimal base'e dönecek bu wave'den sonra. Çok kötü olacak onun için.
Yani
O Q yemi. Ignite? Ignite öldü.
O yakaladı bu arada
Çok güzel. Evet.
vay.
Immortor'u. Hakikaten çok güzel bir hamleyle.
Evet. Vay be.
Evet evet.
Bu Volibear'a yenildim ha.
Evet.
Ama bu <laughs> bağıra çağıra geldi ama ya hakikaten.
<laughs> Olsun. Evet, belliydi yani orada Q deneyeceği.
Değil mi?
Bayağı bir o bu arada çok
Güzel
Oo, çok güzel geldi.
agresif bir hamle.
tutturdu, güzel tutturdu.
Yalnız inanılmaz bir skor geliyor mu? Son bir ikiz diş.
Of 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 of. Çok güzeldi.
Hepimiz uyuttu burada.
Evet.
Kami ve cidden.
Xayah'ın ultisinde 5 saniye falan vardı bu arada.
Evet.
Şu anda mesela kontrol.
Şu an ama Cassiopeia aldı kontrol eline. Yalnız ultiyi ıskaladığı gibi bir de kapana bastı.
Oo.
Caitlyn güzel bir öne adım.
Oo, çok güzel.
Yalnız Cassiopeia'dan agresif bir hamle. Son bir zehir tutarsa skor
Bariyeri var.
Kesti.
gelebilir burada. Bariyer geliyor ve bir sıçrayla Caitlyn uzaklaşacak.
Aa.
Ulti geliyor yalnız kuleden vuruş yedi.
Aa!
Ve şampiyonluk birin gidebileceği bir yer kalmadı.
Otomatik saldırı. Aa!
Yalnız güzel tutturdu ama otomatik saldırılar yeterli değil.
Ay.
Tutuştur geliyor.
Oy.
Aa!
İlk kim aldı? Syndra aldı burada.
400 Syndra'da kaldı.
İlk kan döküldü yazısı Syndra'nın üzerinde çıktı.
400 Syndra.
Ve son anda
Vay be.
Wow.
skoru almayı başarıyor.
İlginç.
Burada Swinish.
Bayağı yakın bir sondu bu arada.
Çok çok. Ya böyle foto finish'e girdik ya resmen <laughs> orada. 400-300 diye çıkmasa ben söyleyemezdim farkı.
Evet. Tahm Kench yetişiyor. Birer birer minyonlar çöpe gidiyor.
Can toparlamak için galiba birazcık.
83'e 85 oldu. Yalnız minyonlar yavaş yavaş Kazing'e doğru ittirecek. Alicia bir dil yarası daha tutturmayı başardı.
Dive atacak.
Güzel.
Aha. Atıyor
Aha
92 yalnız tutturmayı
atıyor.
tuttu tuttu tuttu.
başardı bu
Tuttu.
Ay, bitti.
arada lezzet yolculuğunu.
Bitti. Aa, aa.
Kule altında deneyecek. Kalkanı aktifleştirdi. Ultisini kullanacak ve son bir skor gelecek mi?
Son vuruş.
Son otomatik saldırı gelmeden Kazing almayı başardı.
Aa, çok yakındı.
Durumu 1-1'e getiriyor.
Vadinin ustalarında yarı final eşleşmesi. Thaldrin'le Fabfab arasında Rumble Anivia mücadelesi. Thaldrin oraya girmekte birazcık imtina ediyor. Bakalım zıpkın mı açmış? O bir de önüne doğru koşuyor. Bir de orada sersemletmeden kaçtı.
O güzel de dodge.
Dansını da yaptı. Thaldrin'in şu anda mentalini ele geçirmiş durumda Fab. Thaldrin'in bu arada sevgili izleyiciler size gelmedi. Yemin ediyorum yerimden zıpladım diye bağırdı bilgisayarın başında.
En azından şey dedi abi, hopluyoruz demedi yani. Onun sonu ölüm, onu biliyoruz.
Bu arada hazır kameralar bizdeyken Johnny Malphite nasıl dans ediyor?
Böyle işte.
<laughs> Az önce sizler göremediniz. Ben çok içimde kaldı.
<laughs> Ama bunu ilk Fab yaptı, ben yapmadım.
Sevgili Johnny sağ olsun bir kez daha. Ya ben onu şöyle kaslarını gösteriyor.
Fab bir gösterebilir misin dansını ha? Aynen.
Evet sevgili izleyiciler. Fab aynen bize bunu yaptı.
<laughs>
Ben bunu set zannettim. Ama ben de suçlu değilim. Böyle kaslı bir patron dansı gibi. Ha, bisepsleri açıyor. Aynen, aynen Fab'cığım. <laughs> Teşekkürler. Fab'ın sıçrası var.
Evet geldim.
Ama yani bir Q karşılığında Thaldrin aynı hasarın daha fazlasını veriyor rakibine.
Fab bir tane daha Q tutturup deneyebilir.
Aynen, bir tane daha kötü.
Sanki hasar yetiyor ultiyle.
Ben yani exhaust şeye bakın.
Aynen.
Ulti geldi sıçrayla! Fab Fabulous! 6. seviyeye geldi diyordu Thaldrin. <laughs> 6. seviyeye geldi Berke. Neler olduğunu gördük. Bu yeri temizleyen otomatik robotlar var ya, Heimer'in bu dansı ona benzemiyor mu ya? Gerçi yani temizlemek yerine birazcık daha toz kaldırıyor gibi gözüküyor ama.
Bayağı o.
Şu an aslında bir şey demiyor.
O perfect bu arada, evet.
Aynen. Şu an
Evet.
İnfazı da kullandı. Sıçrayla güzel kaçtı sersemletmeden ama yetmiyor hasar Perfect'in son vuruş.
Aa.
Oo, çok yakındı.
Hulk Smash 2-1 ile beraber Red Bull Solo Queue'da final biletine ulaşan ilk oyuncu olmayı başarıyor. 2-1'lik güzel bir galibiyet, keyifli karşılaşma.
Bir otomatik saldırı.
Burada şampiyonluk için en büyük favori sen misin?
Bence benim ama hani her arkadaş da yetenekli burada şimdi saplıyoruz arada ama yani severiz hepsini ama yine de kazanırız herhalde ya inşallah maşallah ama
Keşke jungle'dan çıkmasaydım diyecek. Öyle düşünüyorum ben.
bir tık zayıflar ama yani olduğu kadar.
Dümdüz denemesi lazım.
Ya şimdi deniyor Fab, bitkinliği de kullandı. Yalnız 90 kalibre K fena gelmiyor. Çok fazla hasar çıktığını söylemek güç.
Yetmiyor.
Kule menziline girmek istemiyorsun Fab. Son hasar kimden?
Yetmedi Immortoru.
Immortoru! 2-0'dan geri geliyor. Fab'ı tahtından ediyor. Şampiyon Immortoru.
Gerçekten tebrik ediyoruz ve 2021'in ustası Immortoru'ya da artık ödülünü verebiliriz.
Kaybetmemi bekliyordunuz biliyorum. Kazandım. İzleyicilerim buradan size gelsin.
Minyon dalgasında... Oo!
İçeri girdi, kuleye insekledi. Sıçra geliyor ama bitkinlikte gelecek şimdi. Svinish'in canı azalıyor ama Hulk Smash'in de öyle. Minyonlar da yardım ediyor.
Son bir vuruş!
Son bir vuruş, hayır. Hayır gelmedi.
Gelmedi!
Hayır gelmedi son vuruş. Kaç canla kurtuldu oradan.
Buradaki...
Oh, oh, oh!
Aa, nereden tutturdu onu?
Johnny, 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 Johnny kör attı onu, kör.
Aldı! Aldı! <laughs>
Ve Hulk Smash çok hak edilmiş bir şampiyonluk.
Salar.
Red Bull Solo Queue'nun artık 2021 için sonuna geldik. Bizler için çok keyifli bir etkinlikti ama artık ilerleyen turnuvalarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.